Adalet, hak, hukuk varsa, başta Fikret Koca olmak üzere diğer iki yancısı ters kelepçeyle nöbetçi Cumhuriyet Savcısına çıkartılıp tutuklanmıyorsa bu ülkeye yazıklar olsun.
Faruk Hoca, Faruk.
Tekrar söylüyorum. Yargıya müdahale etmek haddim değil. Ama deminden beri birçok yargı mensubu arkadaşlarımla konuşuyorum. Devlet memuruna bu normal şikayete bağlı bir suç değil. Ben Sinan'a vurursam Sinan benden şikayetçi olursa yargılanırım. Olmazsa tamam hocam canın sağ olsun der. Eğer bu ülkede adalet varsa kulüp başkanı ve yanındaki iki tane yancısı ters kelepçeyle Ankara
Peki biz bu üslubu ne yapacağız? Futbol programlarındaki. Ya ben Ahmet Çakar'ı kaç defa izledim ya. Yani denk geliyorsunuz yani şansınız yok ülkede yani maalesef haberciyseniz arkadaşlar takip ediyorsunuz televizyonda ne var, o mu var, bu mu var bilmem ne veya ne bileyim yanınızda olan insan izliyor olabilir. Yani denk gelmeme ihtimaliniz yok herhalde kaç senedir bu programları yapar. Ben o programlarda şunu şeyce gördüm ya, yani 1000 defa görmüşümdür herhalde. Bana bak sen kendine falan böyle tehditkar üslupları ne yapacağız peki biz? Ya futbol dünyasındaki ya bence orada bir futbol oynanmıyor. Başka bir şey yaşanıyor orada. Yani sosyologların, <laughs> psikologların incelemesi gereken başka bir dünya yaşanıyor burada. Ve siyaset niye buna bu kadar tepki veriyor biliyor musunuz? Birazdan size onu aktaracağım. Ama öncesinde olayların biraz başlangıcında gözüken, aslında olayın sadece futbol olmadığını anlaşılan meseleye geliyoruz. Emre Belözoğlu'nun hedef gösterdiği söyleniyor. Bakın burada birisi kim olduğunu görmüyorum. Belki siz biliyorsunuzdur, ben tanımıyorum. Sakinleştirmeye çalışıyor Emre Belözoğlu. Şey yapıyor işte artık küfür eder gibi böyle parmağını sallıyor falan. Fakat daha öncesinde de bakın olay sadece bu maç değil gibi tuhaf tuhaf şeyler var. Buyurun.
Galatasaray maçında çok iyi oynamadık takım halinde. Belki hayatımda ilk defa bu cümleleri kuracağım. Burada tabii Halil Umut Meler gerçeğini de söylememiz gerekiyor. Hayatımda hiçbir hakemin ben tekme yerken güldüğünü görmedim. Yani bunları da söylememiz gerekiyor. Birçok hakemle dostluklarım, arkadaşlıklarım vardır ama o günkü Halil Umut Meler'i hayatım boyunca unutmayacağım. O da bunu iyi bilsin. Bizi orada çok ezdirdi. Biz tekme yerken güldüğünü de gördük yani.
Adam suç duyurusunda bulunsa yeri var. Yani şimdi olayın aslı mı var? Emre Belözoğlu mu tetikliyor bu her şeyi süreci? Bu sadece bu maçla mı ilgili? Bu adamlar yani şeyi mi kafaya takıyorlar? İşte bak sen 18 maç öncesi bana şunu yapmıştın. Şimdi zaten sen falan diye ortada garip bir duygusal dünya var. Yok bize tekme atıyorlarmış, adam gülmüş falan. Yani Anlatabiliyor muyum? Yani sağlıklı geliyor mu size arkadaşlar? Bilmiyorum, bana gelmiyor. Hani böyle mi oluyor gerçekten bu işler? Yani birilerine tekme atılınca, yere düşünce hakemler gülüyor mu hakikaten? Bilmiyorum. Biliyorsanız yazın. Ben hakikaten bilmiyorum <laughs> hakem dünyası bu derece. Ben hakemleri aklayacak, savunacak biri değilim. Mutlaka hata yapıyorlardır. Mutlaka tuhaf tuhaf şeyler oluyordur arada. Ama şimdi bu açıklamalar ne? Bu taraftan da bakınca. Ya futbol kalitesi yok, varsa yoksa bu kepazelik diye söylemiş Del Picasso. Aynen. Emre'de öfke kontrolü var demiş. Sabutay Noyan, Türkiye'de boomer kitlenin her yer gibi futbolda hegemonyası var. Bu adamlar profesyonellik, globallikle alakalı değiller. Mafyalaşmaya yatkınlar. Kimse de karışmayınca böyle sapıtıyorlar diye. Yani sokak şeyinde bile, ne bileyim maçında bile böyle bir şey yoktur herhalde. Pespayelik yoktur herhalde. Daha da arkadaşlar fenası, bakın hakem, şu çok kötü değil mi ya? Taraftar ya adama zaten dövmüşler, saldırmışlar. Faruk Koca, bir de yanındakiler, Ahmet Çakar'ın deyimiyle yancıları. Bir de taraftardan koruyorlar adamı ya. Asıl skandal bence bu. Bakın. Adamı içeri sokamıyorlar ya. Gördünüz o polis şeylerini, ne deniyorsa onun adını unuttum şimdi. Yani valla bunu hangi takım olursa söylerim. Ya orada normalde de kulübün başkanı bunu yapsa taraftarın bunu protesto etmesi lazım. Kulübün başkanını ya da şiddete eğilim gösteren her kimse onları yuhalaması gerekirken taraftar saldırıyor ya yukarıdan. Şeyle koruyorlar adamı. TARAFTARI böyle olan spor kulübünün başkanı nasıl olacaktı ki başka? Yani tamam onlar içeride ama taraftar dışarıda. Onlar taraftar diye mi dışarıda? Hani o kadar saçma ki baktığınızda.
Neresinden tutsanız elinizde kalıyor. Böyle hızlı hızlı geçeceğim. Orada dünyanın en samimiyetsiz açıklamasını, ben ömrümde böyle bir açıklama duymadım arkadaşlar. Mehmet Büyükekşi yaptı. Federasyon başkanı. Bence kendini acilen istifa etmesi lazım zannediyorum.
Futbolunun bunları hak etmediğini düşünüyoruz ve artık yeter diyoruz, yeter. Her gün bir
Kendisi Ahmet Çakar'ın TFF şubesi mi? Ben onu hiç anlamadım. Ama bu nedir ya? Yani bu nedir? Hani kadın programlarına katılanlar gibi bu şov nedir? Ben onu anlamadım. Yayının açıklamalarının daha sonrasında işte kendisini işte Cumhurbaşkanı'nın aradığını, birilerinin aradığını, şunu bunu olduğunu bahsediyor. İşte bir süre maçlar iptal vesaire diyor. Zaten hakemler çıkmama kararı aldı. Sen maçı yapsan ne olacak, yapmasan ne olacak? Hiçbir yaptırımın yok, hiçbir şeyin yok. Yani planın, projen yok burada. Ya bunu ben defalarca izledikçe ya ben böyle bir şov görmedim ömrümde. Ahmet Çakar'ın TFF şubesi Ahmet Çakar'dan beter hatta öyle söyleyeyim. Bu nedir ya?
Türk futbolunun bunları hak etmediğini düşünüyoruz ve artık yeter diyoruz, yeter. Her gün bir hakemi suçlamak, her gün bir konuda bir açıklama yapmak yeter artık arkadaşlar.
Yani ben pes diyeceğim. Bu konu